Teksas, Bursaspor taraftarlarının kurmuş olduğu bir tribün oluşumu. 1967 yılında kurulmuş olan Teksas, Türkiye'de kurulan ilk taraftar grubu. Bu ilginç ismi ise kendileri koymamış olup basın tarafından bu ismi almışlar. 1967 sezonunda Bursaspor, Zonguldakspor deplasmanına gidiyordu. Bursaspor 2-1 mağlup olduğu maçın ardından iki takımın taraftarları arasında büyük bir kavga çıkmış. Bu duruma alışkın olmayan Türk basını da ilk defa gördükleri bu takımın taraftarı için sahayı Teksas'a çevirdiler sözlerini sarf etti. Benimsenen bu söz daha sonra her deplasman maçında yine Teksaslılar haline almış ve grubun adı haline gelmiştir. Ayrıca Zonguldak Emniyeti'nin maça otobüsle gelen Bursaspor taraftarlarına "Teksas'tan mı geldiniz? Taraftar otobüsünden çok Teksas konvoyuna benziyorsunuz" sözleri bu ismin çıkmasının asıl nedenidir. 1990'lara kadar tribünlerde Teksas konvoyu ifadesi kullanılmıştır. Daha sonra da konvoy kelimesi kaldırılarak grubun ismi Teksas olarak kaldı. Güney Kale arkasında yer alan Teksas grubu ateşli taraftarıyla hazırladığı görsel şovlarla şehrini desteklemeye devam etmekte.